Evet değerli takipçilerim, bugün Hotpoint Ariston çamaşır makinesi dor hatasına geldik. Şimdi makinemizin herhangi bir programını açıyorsunuz. Başlat tuşuna bastığınız zaman bakın bu şekilde sürekli e, kapı kilidi normalde tık yapıp kilitlemesi lazım. Bu şekilde sürekli e, kilitlemeye çalışıyor ama kilitleyemediği için bu şekilde cihazımız kapı hatasına giriyor. Bu şekilde kapı hatası varsa maalesef bunda e, iki sebepten olabiliyor. Ya kapı kilidinde ya da en çok karşılaştığım şey maalesef elektronik kartta bir sıkıntı oluyor. E, sizin de çamaşır makinenizde bu şekilde dor hatası varsa e, herhangi bir yerini kurcalamanıza gerek yok. Ya önce kapı kilidini değiştirin. Eğer sorunuz tekrar devam ederse ki yüzde doksan genelde bunlarda e, elektronik kart hatası veriyor. Hele ondan önce bu kapı hatasından önce F altı hata kodu vermişse yüzde yüz o zaman elektronik kartınızda sorun var demektir. Şimdi bunlar artık e, İtalyan markası normalde. Artık bunların e, Türkiye'de üretimi yok. Türkiye'den çekildikleri için parçalarını biraz zor bulursunuz. Bilginiz olsun. Bu şekilde e, sıkıntınız varsa videonuz size yardımcı olacaktır. Bizi takip etmeye devam edin. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Şu şekilde kapı kilidimiz burada ama dediğim gibi eğer ki bu şekilde kapıyı kilitlemiyor. Yani bunu normalde bir sefer tık yapıp kilitlemesi lazım. Yani kapı istenilen sürede kilitleyemediği için maalesef ondan kaynaklı bu şekilde bu hatayı veriyor. Bilginiz olsun.